Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build a Boat çekiyoruz. Burada yapacağımız şey çok basit. Sadece gemi yapıyoruz, uçak falan. Bu kim soracak olursanız benim arkadaşım. Merhaba diyor size. Arkadaş. Bakın dans ediyor burada. Dans ediyor kendisi böyle. Dınk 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 tık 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 tık. Neyse. Gel. Şu an ne yapıyor soracak olursanız şeker topluyor. Ben gel yazdım. Gel. Gel gel gel. Gel. Biz buraya nasıl geldik? Beyaz takımdan geldik. Ben de Robux'ta eşyalar vardı. Ben çünkü oynuyordum. Çok seviyordum bu oyunu. O yüzden videosunu da çekmek istedim. Allah, yanlış yazdık. Yanlış yazdım arkadaşlar. Reset aç dedim ya. Reset at demek lazımdı. Arkadaşlar, burada size gemilerimizi göstereyim. Gemilerimi gemi yapacağız. Gemi yapalım. Gel. Gel hadi ya, Allah Allah. Neyse biz başlayalım. Ne yapalım? İlk önce size göstermek istiyorum yaptığım şeyleri. Bu video sadece bunun için. Burada tankımız var. Tank yaptım. Böyle ucunda top var. Yani direkt ateş ediyor. Burada da ikinci silahımız var. Ama bunu kaldırmıyor tank tekerlekleri. Şimdi burada süper araba var. Benim kuzenim de yaptığım bir tane. Bu da böyle. Şu jetlerden bende kaç tane var biliyor musun? 9 tane bende bu jetlerden var. 8, 9. Heh, geldin sen de. Tamam. Böyle bir gemimiz vardı. Sonra para adlı bir tane vardı. Para adlı da böyle para kazma taktiği. Burada 50 blok tane bloktan bir tane şey var. Burada tekerlek var. O yani AFK farm desek daha doğru olur. Bir şeker yiyebilir miyim izninizle? Şöyle şundan bir tane, şundan bir tane.
Tamam. Şundan bir tane de. Tamam arkadaşlar. Böyle. Sonra burada da sıcak hava balonu var. Onu da ben yaptım. Böyle Türkiye bayraklı bir tane oldu. Hatta sizi bununla gezdireyim. Şöyle. Ama siz diyeceksiniz ki bu nasıl uçacak? Balon oyunda var. Ama neyin içinde? Buranın içinde. Bir tane daha soracaksınız ki nasıl gidecek? Bunun arkasında bir tane şey motoru var. Hani şu motor var ya. Şuradaki işte gemi motoru ya. Gemi motoru. Birli ama ikili değil. İkili olsa çok hızlı gider. Ya nereye gittin sen ya? Ne ara gittin ya? Allah Allah. Allah. Ya atlamış. Neyse. O oynasın biz görelim. Nimbus helikopterimiz var. Bu da kuzenimle yaptık. Ama bunun için bayağı uğraşmıştık. Böyle içinde minigun var. Burada minigunla direkt ateş ediyor bu yeri. Bir şey aklıma geldi de yapabilir miyim? <laughs> Gerçekten çok güzel bir şey geldi aklıma. Hemen şunu ateş edelim. Hemen. Tamam. Tam burası. Tam burası. Buraya şimdi şöyle bir şey yapacağız. Hemen şöyle azıcık azıcık küçük şeyleri çizeceğiz. Anlamışsınızdır. Anlamayanlar için ne yapacağımı söyleyeyim. Şey var ya, vurma şeyi yapacağım. Şunu beyaz yapalım. Şunu da hangi renkti? Kırmızı. Neyse ben bunu sonra yaparım. Şöyle hemen bir tane yapayım da şunu. Tamamdır. Şunu kaydedeyim. Neyse.
Şimdi burada başka neyimiz vardı? B-77. Bunu kendim yaptım. Bir gemi. Ama bayağı büyük bir gemi. B-77 ismini de ben bir verdim. İsmi böyle. 4 tane motor var. Ama hiçbiri taşımıyor. Ses geliyorsa dışarıdan özür dilerim. Pencerem açık. O yüzden. Burada askeri üs var. Üstte böyle. Aynı helikopterler burada var. Burada var. Dışarıda ne oluyor ya? Neyse o konuları geçelim. Ben hızlı yüklemeyi açayım çünkü bunların yüklemesi çok uzun sürüyor. Tamam. Böyle bir askeri üssümüz var. Dışarıda girilmez var. Burada tabelamız var. Askeri bölge diye. Burada iki tane helikopterimiz var. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Türkiye bayrağını mı vuruyorsun he? Ne vuruyorsun? He? Ne vuruyorsun? Allah Allah. Neyse. Burada mavi şeker. Ben koymadım. Arkadaşım koymuş olsa gerek. Aa, mavi şeker bende yok. Ben videodan sonra bunlara bakarım. Tamam. Burada böyle. Bunlara daha bir şey eklemedim. Bunlar neden böyle koltuklar var? Söyleyecek olursanız helikopterleri böyle yerleştirdim. Bunun tankları falan böyle yerleştireceğim. Öyle yani. Şimdi ne vardı? F-14 ama F-14'te pek bir şey yok. Kuzenimle yapacaktık ama pek güzel olmadığı için yapmadık. Zırhlı araba. Burada zırhlı arabamız var. Bayağı benzetmeye çalıştım. Sadece burada birazcık fark var lamba şeylerinde. Ondan da pek bir şey olmuyor. Böyle. Aa, hiç bu da gitmiyor pek, kaldırmıyor yani. Burada silahlarımız var. En güzel kısım. Şimdi hemen reset atayım. Ben tüfek almayacağım, pistol. Neden tüy yazdım? Çünkü tüfek yazılmıyor abi bu oyunda. Yazılmıyor yani. Neden ki ya? Şimdi Şunu mesela almak istiyorsunuz. Ne ama nasıl alacağım? Şu var ya. Tutkal. Glue. Sizde glue yazıyor olabilir. Ama bende tutkal diye yazıyor. Bunu böyle sabitliyorsunuz. Yok, olmadı. Yanlış oldu. Bir daha yükleyeceğiz. Bir daha yükle. Tamam. Şimdi yine yükledik. Şimdi buradan artıya basacağız. Buradan hareketi 0.5'e getireceğiz. Zor biraz ama yine de yapabiliyoruz. Böyle olacak. Şimdi 4'te tamam. Ay, buna bağlıymış. Buna bağlı olmaması gerekiyor. Burada bir tuş var. Buradaki patlatma şeyini yapıyor. Tamam, şimdi şunu da görünmez yapın. Eğer varsa. Oh, ben ne için yapıyorum? Şey için, böyle kötü gözükmesin diye. Normalde böyle yapmayan, yani yapmak istemeyenler de olabilir, yapmak isteyenler de olabilir. Bakın böyle oldu. Ayağıma pek dikkat etmeyin ama böyle. Aha. PvP'yi açalım. Onunla savaş yapacağım. Hemen ben de PvP'mi açayım. PvP modu. Hadi bakalım. Saldıracağız. Neyse, siz yazdıklarımızı pek bakmayın. PvP'ni açtım mı? Açtı herhalde. Bir sıkmayı deneyelim. Yok, açmamış. Hadi. PvP'ni aç. PvP'ni P aç. PvP aç. Ta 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 ta. Ondan <laughs> Aa, ne kadar güzel. Dur. Bir tanesini kıracağım. Bak, düşmedi. Bunu kırınca düştü. Bunu kır ve düştü. Şimdi her şeyi silelim. Bir de şey yapalım sizinle birlikte. En sona gidelim. 4 Kasım tarihinde bunu canlı yayın olacak bunun. Bu videonun.
Bu galiba 3. video ama atmak istedim. O yüzden 3. videoyu şu an atıyorum. Çünkü ikinci kanalımdan attım. Buradan da atmaya çalışacağım bu videomu. Bu videoyu. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Her şeyi inceledik. Yeni gelen güncellenme de vardı oyunda. Şöyle. Bir de böyle bir lamba. Şey işte ateş. Böyle. Bu da var, bu da var. Bu ama yeni gelmedi. Bu sadece yeni geldi. Bu mumla şey bal kabağı. Onlar yeni geldi. Bugün sabah baktığımda vardı. Şimdi de videosunu yayınlıyorum. Ne yapıyorsun? He, ne yapıyorsun? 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 Şimdi sizinle birlikte gideceğiz. Ben de bundan 9 tane vardı. Çünkü ben bu oyunu bayağı oynamıştım. Hatta bu 7 numara var ya, o 7000 para falan da 7500'dü. Öyle bu kadar. Yani ben bayağı oyunda oynadım. Şöyle hemen bağlayalım. Hemen gidelim. Sonra da gidelim hemen. Şuradan bir de şuna yapalım. Şöyle. Tamam. Hemen şuna basalım. Tamam, hazır mıyız? Gidiyoruz. Ay çok iyi. Şöyle birkaç motoru kapatacağım ki benzinimiz bitmesin. Tamamdır. Birkaç motoru kapattık. Şu an çok hızlı gidiyoruz ama. Yani arkadaşım bile geçti mi ya? Şu oyuncağın ismi ne olsun? Yorumlarda bekliyorum isimleri. Sevdiğim ülkelere şey alacağım. Kalp atacağım. Şuradan gidelim.
Aha, buraya geldik. Sonra canlı yayın, yani 4 Kasım'da dediğim gibi canlı yayın gelmeye çalışacak. Saat 15'te ilk videomu nereden çekeceğim? Şeyden çekeceğim. Hani şu vardı ya, Roblox güncellemeleri diye. O kanalımdan çekeceğim. Hayır. Takipçilerime göstermem lazım sonu. Hayır. Size bir tane de para kasma taktiği göstereyim mi daha? Onunla daha iyi kasılır. Şöyle hemen gelelim. Siz de eğer 4 tane altın bloğunuz varsa çok şanslısınız. Direkt bir bloğun üstüne koyun mesela ve altın bloğu çıkartın. Altın blokta böyle bir tane artı oluşturuyorsunuz. Sonra böyle böyle, tamam. Sonra bir tane şundan gerekiyor. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Neyse. O orada oynasın. Biz burada video çekelim. Dur olmadı. Tam orta olması gerekiyor. Hadi tamam oldu. Bir tane de olabilir şu tutkal blok ama ben bir tane kullanıyorum genellikle. İki tane kullanabilirsiniz güven altına almak için. Ben ama bir tane kullanıyorum. Şimdi uçacağız direkt. Bakın. Böyle bir bug var. Böyle gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Para kasmak için. Ama çok hızlı gitmeyin. Oyun sizi saymıyor. Bazen de böyle olabiliyor. Ama kurtardım. Normalde kurtarması zor oluyor. Ama bu sefer kurtardık. Hadi zıpla. Zıpla. Ay çarptık. Hayır ya. Hemen bas. Bas bas bas. Hemen koş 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 koş. Allah, hayır. Hayır. Aa, canım. Ay. Ya, kafam. Kafam kırıldı. Bir de kafam. Ay. Ne oldu? Anam boynum büküldü. Ana. Boynum büküldü ha. Aa! Aa! Kafam. Hadi bas.
Hadi. Bas. Yavaş. Allah, hayır ya. Son bir kere şöyle deneyelim. Şu motorla deneyelim. Ha, bir de en önemli kısmı göstermedim. Bendeki blokları göstermem gerekiyordu. Tahtayı çalmayın. Tahtanın gücü bu kadar. Gücü bu kadar. Bir. Ama bende en çok olan blok titanyum. Ya ama ya üf. Ha, neyse. O uçsun. Uça dursun. Bizim konumuz o değil. Burada titanyum 3160 tane var. 7 gücü var. Yani tahta almak yerine bunu alın daha iyi. Altın da ama altın zor kasıldığından dolayı biraz zor alınıyor ama bunun gücü de 9. Yani hepsinden daha iyi. En iyisi zaten bu tercih ediliyor. Tuğla blok bu kadar. Jet zaten böyle olması gerekiyor. Ana altın kaşık diyor da altın zıpkın 12 tane, 12 yani 12 gücünde. 12 tane gücü var. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Şöyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer arkadaşımla birlikte video gelmesi daha istiyorsanız like atmayı, istemiyorsanız da abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz. Ay, yanlışlıkla yaptım.